Organik Köy Yaşamı'ndan iyi günler. Bugünkü videomuzda hani fidelerimizin olmazsa olmaz bir düşmanı var. Dana burnu, sümüklü böcek, salyangoz, buna benzer zararlılar fidelerimize zarar verirler ve fidelerimizi kurutabilirler. Bunlardan doğal yollarla nasıl kurtulabiliriz? Hani kimyasal ilaçları var. Geçici olarak çözüm olabilir ama tam sürekli çözüm olmazlar. Ve bu kimyasal ilaçları kullandığımız zaman bahçemizde <clears throat> başka şeylere de zarar verebiliriz. Biz daha çok doğal yollarla nasıl çözüm bulabiliriz? Bunları anlatacağım ben size. Öncelikle bahçemizde dana burnu olduğunu nasıl anlarız? Diyelim ki fidelerimiz toprağın hemen bitiminde kesilmişse, yaprakları sararıp soluyorsa, köklerinin kılcal kökleri yenilip bitiriliyorsa anlıyoruz ki bahçemizde dana burnu var veya buna benzer böcekler var. Nasıl kurtulacağız bunlardan? Şimdi bu dana burnu ve diğer zararlardan kurtulmak için birinci çözüm yolu. Eğer tavuklarınız varsa, bir şu tavukları biz bir çekelim. Eğer tavuklarınız varsa bu dana burnu ve diğer zararların en büyük düşmanlarından biri de tavuklardır ve çok güzel zevkle yerler. Bahçemizi sürdükten sonra bir iki gün tavukları salalım bahçeye, eşisinler, böcekleri falan yiyebildikleri kadar yesinler. İyi bir şekilde hani bu tür zararlardan kurtulma yollarından biri tavuklardır. Şimdi ikinci yöntemde biraz yakına alalım. Şu bir domates fidesi. Bak, ceviz ağacı yaprağı veya incir ağacı yaprağı. Bakın şöyle sarıyoruz. Kökler böyle aşağıda kalsın. Şöyle gövdeyi bu şekilde sarıyoruz. Bunu bu şekilde ekeceğiz.
Bak, ceviz ağacı ve incir ağacı. Bunun kokusuna bu tür zararlar gelmiyor. Hani kokusundan kaçıyorlar. Şurayı yakından. Bakın, toprağın üst kısmında şöyle kalsın bu. Ceviz ve incir ağacı. İkisi de olur. Deminkini ceviz ağacı yaprağına sarmıştık. Bunu da incir ağacı yaprağına sarıyoruz. Bakın bu gövde kısmına. Bunlar sonra toprakla özdeşleyip hani fideye bir zararı yok. Sadece bunun kokusuna nedir? Bu zararlar gelmiyor. Dana burnu gelip kesemiyor. Bakın, toprakla birleşen yerinden biraz yukarıda bırakacağız ki dana burnu geldiği zaman şuraya değsin ve geri çekilsin, kesemesin fidemizi. Şimdi diğer bir yöntem, şöyle bir pet şişe veya bir plastik bardakta olur. Yarısından keselim. İçine pekmezle kepeği birbirine katıp karıştıralım. Patates dilimi veya azıcık da havuç dilimi koyalım böyle dibine veya yarısına gelecek şekilde toprakla aynı hizada gömelim. Bunun kokusuna, kepeğin, pekmezin kokusuna falan dana burnu gelecek. O pet şişenin toprakla aynı seviyede ya, içine girip onları yediği zaman yine etkisiz hale gelecek, geri çıkamayacak. Ve dana burnundan bu şekilde de kurtulabiliriz. Çünkü pekmez ve kepeğin, bu patatesin veya havuçun kokusu dana burnunu kendine çeker. Diğer bir yöntem, şimdi bira tuzağı kuracağız. Bunu göstereceğim uygulamalı olarak. Yine böyle pet şişe, bunu şöyle yarıdan falan keselim.
Böyle yarısından kestik. Şimdi bunu toprak seviyesinde gömeceğim. Bakın pet şişemizi toprak seviyesinde gömdük. Toprak seviyesinde. Yarısına kadar da bira doldurdum, hani şey akıttığımız için köpürdü. Şimdi buradaki bira mayasının kokusuna bu dana burnu, salyangoz, sümüklü böcek, buna benzer bu bahçeye zarar veren böcekler gelecek. Biranın kokusundan, bira mayasının kokusundan bunun içine girip orada etkisiz hale geleceklerdir. Ve doğal yollarla kurtulmuş olacağız. Şimdi bahçenin diğer yerlerine de yapacağım aynı şeyi. Bakın bahçemizin belirli yerlerine de bira tuzaklarımızı kurduk. Yani böyle nasıl diyebilirim, 7-8 tane bira tuzağımız var. Bunların da bira mayasının kokusuna gelip içeriye girecekler ve dışarıya çıkamayacaklar, etkisiz hale gelecekler. Şunu bir daha diyeyim, hani kimyasal yollarla çok etkili olmuyor. Geçici çözümler oluyor fakat kimyasal olarak kullandığımız ilaçlar bahçemizin birçok şeyde de zarar veriyor. En güzeli doğal yollarla çözümlerdir. Bu videomuzda dana burnuna ve diğer salyangoz, sümüklü böcek, bunlara karşı bahçemizi doğal yollarla nasıl koruruz bunu anlattım. Organik köy yaşamından iyi günler diliyoruz.